Şükran bu ne koku ya? Sanki koku var burada. Bakalım. O duman neyin nesi? Kırmızı kod vermek lazım.
Hazır. Güvenlik. Anlaşıldı. Yatan hasta servisi yüz altı nolu oda kırmızı kod.
İbrahim yangın var sanki.
Oda kırmızı kod. Nefes hasta servisi yüz altı nolu oda kırmızı kod.
Hastalar varsa çıksın burada. Tahliye ediyoruz. Yangın! Tahliye ediyoruz. <laughs> Dışarı alalım sizi.
Yangın!
Dışarı dışarı tüm hastalar dışarı.
Ya hadi hadi. Neredesiniz? Neredesiniz? Hadi yangın var. Hadi var hadi.
Şimdi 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 şimdi. Muhammed şimdi. Şimdi.
Yangın var yangın. Güvenlik, yangın söndürülemedi. Genel hastane tahliyesi. Güvenlik, genel hastane tahliyesi. Hızlı bir şekilde anons geçelim.
Çabuk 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 hastane yanacak çabuk.
Genel hastane tahliyesi kırmızı kod. Genel hastane tahliyesi kırmızı kod. Genel hastane tahliyesi.
Hasta kaldı içeride galiba. Hastayı duyuyor musunuz? İçeride mi hasta? İçeride hasta. İbrahim içeri girdi, ateşin içine girdi.
Ya arkadaş nerede kaldınız? Adam yanıyor ya. Neredesiniz?
Yangın var, yangın!
Nerede? Adam yanıyor.
Yardım edin!
Ya adam yanıyor, yanıyor. Personel yanıyor, hasta yanıyor.
Yardım edin! Biraz seri ol. Çabuk, çabuk.
Bekleyin, geliyorlar, bekleyin. Bekleyin, geliyorlar. İçeride kardeşim de var. İçeride kardeşim de var. Kardeşim de var.
Gel.
Abi kardeşim de içeride var. Alacağız onu, alacağız, gel.
Gel hadi gel. Gel.
Abi.
Abi çatıya bir şey yok tamamen çatı. Aa o saniye kadar abi he.
Nerede? Yangın nerede? Yaralı var mı? Yaralı var mı? Yaralı.
Var, yaralı var.
Hadi beyler seri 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 Umke. Haydi. <laughs> Yaralı nerede?
yüz altı numaralı odadan. İbrahim. Çık çık İbrahim, çık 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 çık. Yavaş, yavaş, yavaş. Tamam, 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 tutun, tutun. Uzaklaştırın, uzaklaştırın biraz.
Yaralı nerede? Yaralı nerede? Evet bırakın bırakın. Kurtarma ekibi geldi. Gençler bırakın. Kim bu? Kim bu? İbrahim. İbo. İbo hayırdır?
Sesi getir, sesi getir.
İbo bizde kal. Bizde kal. Bir tane spin spin pardon. Boyunluk boyunluk boyunluk. İbrahim iyi misin? İbrahim. İbrahim. Beyler çok fazla çok fazla oksijensiz kalmış. Hemen oksijen hazırlayalım. Boyunluğu ver.
Ambu verin, ambu verin bir tane.
Boyunluğu ver, boyunluğu ver.
Oksijen.
Boyun bende. Boyun bende. Kaldırıyorum. Evet, oksijen.
Oksijen geliyor.
Hacı Murat, oksijen alalım ülkeden. Maske sadece. Bir tane maske verir misiniz?
Maske ver, maske.
Oksijen maskesi alalım. Abi takalım. Tamam. Boyun bende, baş bende. İbrahim, İbrahim derin derin solumaya çalış. Bizdesin. Gözlerini açık tutmaya çalış. İbrahim beni anlayabiliyor musun? Abi hızlı bir şekilde alıyoruz. Hadi. Durum iyi değil. Hadi.
O tüpü geri çek.
Hadi.
Tüpü geri çek.
Bırak abi. Abi sen bırak. Sen bırak abi. Biz kurtarma ekibiyiz. İbrahim bizde kal.
Yaklaşmayın arkadaşlar.
Abi kaldırıyoruz. Bir, iki, üç. Tamam. Hemen bağlayalım. UMKE Tim bir yüz on iki merkez.
Dinliyorum efendim.
Olay yerinde bir yaralı söz konusu. Ambulans hazır mı?
Hazır efendim, kapıda bekliyoruz.
Anlaşıldı. Tahliye yapıyoruz bilginize.
Biraz yukarı çekelim.
Tamam. Ee, benim komutumla beraber kaldırıyoruz.
Bekle.
Bir, iki, üç. Tamam, az geri geçin.
Gel.
Tamam. İbrahim. İbrahim sesimi duyuyor musun İbrahim?
Gel yavaş yavaş.
İbrahim sesimi duyuyor musun? İbrahim bizde kal.
Yavaş. Yavaş. Böyle geç, böyle geç.
İbo bizde kal İbo. Abi hadi acele edelim. Ayaklar önden.
Acele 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 ayak gelsin.
Ayaklar önden. Abi acele edelim hadi. Başka yaralı var mı?
Arkadaşlar yolları açık tutalım. Yaralı var.
Ambulans hazır mı? Güvenlik ambulans hazır mı? Evet. Abi bağlayalım hızlıca. Kaldırıyoruz. Kaldırıyoruz. Bir, iki, üç. Tamam. Tamam, çok güzel. Tamam şöyle yeter bak. Kapıyı kapat abi. Kapıyı kapat. İkinci yaralı nerede? Güvenlik, ikinci yaralı nerede?
Yol ver, yol ver. Hastamız burada içeride çıkartalım. Hastamız içeride. Hastamız içeride kaldı. Hastamıza bakacak.
Yaralı nerede? İkinci yaralı nerede? Nerede? Evet, yaralı burada. Beyler kim? Adı ne? A- adı ne? Ali. Ali, biz kurtarma ekibinden geliyoruz.
Yardım edin.
Abi bir tane boyunluk ver. Ali'cim biz kurtarma ekibiyiz. Bizde kal. Ben boyunu sabitliyorum. Oksijeni bağlayalım. Oksijeni bağlayalım. Bizde kalıyorsun, tamam mı? Abi spini alalım hemen. Ayağa, ayağa kalkabilir misin? Evet. Evet, dur dur. Spin orada kalsın. Faysal kolundan tut. Kolundan tut. Ali'cim gel. Gel Ali'cim. Bir yeri çarptın mı? Bir yeri, bir yerini çarptım. Ağrı sancın var mı? Sadece nefes alamıyorsun. Tamam. Şimdi bak sana oksijen verdik. Hızlı bir şekilde rahat nefes almaya çalış, tamam mı? Bizde kal. <coughs> Gözlerini açık tutmaya çalış.
Ali abi. Duman lazım.
Ay kolunu. Güvenlik koridoru aç. Ha, tahliye yapacağız. Güvenlik.
Koridor açılsın.
Evet, hortumla beraber kaldırıyoruz. Bir, bir, iki, üç. Önce baş önde. Güvenlik koridor açalım güvenlik. Başka yaralı var mı? Güvenlik, başka yaralı kaldı mı? Ya arkadaş. Ya bir açın koridoru ya. Bir açın ya. Yaralı var burada. <coughs> Hasan, bilincini açık tutalım Hasan. Bilincini açık tutalım.
Abi Murat taşıyamıyor ha. Tamam. Sendeyiz. Abi yavaş.
Ayaklarını biraz kaldırın.
Gü- güvenlik. Ambulans hazır mı? Ambulans. Ambulans hazır. Güvenlik. Ne yapıyorsunuz abi? Çekin şunları ya. Ya arkadaş şunları bir uzaklaştırın. Bir sürü güvenliksiniz. Ne yapıyorsunuz ya? Hadi beyler kaldırıyoruz beraber. Bir, iki, üç. O öndeki ayağa dikkat. Tamam. Ambulans al. Abi binin ambulansa.